Ne yapıyorsun Alya?
Böyle böyle.
Spor mu? Sabah sporu mu?
Evet.
Aa, bakayım bir. Evet. Allah <laughs> yapamıyor. Tospik yapamıyor sporu. Tospik. İki. Evet, çok güzel. Evet, harika, harika. Evet, üç. Evet.
Dört.
Allah, dört.
Bir.
Evet, ay ay ne karın kası kaldı ne bir şey. Ya pardon, karın yağı. Kasları oluşuyor tabii ki. Evet, evet.
İki.
Ay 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 harikasın Alya. Evet, şimdi kollar. Evet. Nereye kız? Ne bulmaya gittin? Aa, bir şey geldi. Aa, aa, aa. Ne yapacağız onunla? Evet, şimdi koşma. Koşma sporu. Allah, beş, beş rakamı düştü. Oradan beş rakamı düştü oradan. Evet. Evet, Alya koşuyor. Alya neler yapıyorsun Alya? Evet, ağırlık. Şimdi ağırlık çalışıyoruz. Evet, Alya burada bir şeyler yapmış. Alya beş rakamın yere düştü. Rüzgarından düştü kız. Aa, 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 aa. Bak şimdi Alya'nın yaptığına. Bak şimdi Alya'nın yaptığına.
Temizlik. Temizlik.
Temizlik mi yapacaksın?
Temizlik.
Bence gidelim bir kahvaltı yapalım artık, tamam mı? Evet, kahvaltı molası.